Yani şu an açıkçası hayatımda ne değişti deseniz hiçbir şey derim. <laughs> Hani gerçekten hiçbir şey değişmedi. Rank kasmayı zaten inanılmaz saçma buluyorum bu arada. İnsanların TR'de niye böyle ranka karşı ekstra bir takıntısı olduğu hakkında da hiçbir fikrim yok. Hani bununla ilgili de şu anda bir konuşacağım bu arada biraz. Hep bu videoyu yapmak istiyordum zaten. Aklıma gelmişken. Bizim milletimiz böyle bir şeyi konuşmadan önce direkt rank falan soruyorlar ya, ben ona inanılmaz tilt oluyorum. Hani benim arkadaşım var, o da bana mesela metin falan hazırlamıştı bu konuyla alakalı. Hani o metin de şu an aklımda, oradan da onun da demek istediği bazı şeyleri de söyleyeceğim. Yani rank bu kadar önemli bir şey değil arkadaşlar. Gerçekten değil. Ben şu rankı sırf ne için kasıyorum biliyor musunuz şu an? Videomun altına böyle saçma sapan yorum yapan tipler oluyor. Mesela tier list yapıyorum. Adam geliyor bana diyor ki işte ben master'ım. Senin Elon ne de sen böyle konuşuyor. Abi ne alakası var? Oyun bilgisiyle Elo'nun ne alakası var ya? Gözünü sevdiğim. Ben oynamıyorum arkadaşlar. Ben normalde ranked oynamıyorum. Bakın zaten şimdi şuradan bir şey göstereceğim. Bak tüm sezonlar, bütün modlar gözüküyor şu an, gördün mü? Tüm modları 132 saat oynamışım. Rekabetçiye bak 33 saat. Gördün mü? Bak hızlı karşılaşmaya bak 72 saat neredeyse. Ya ben bu oyunun rekabet modunu oynamıyorum zaten. Umurumda değil çünkü. Zevk aldığım bir şey değil. Gerçekten değil bu arada. Hani zevk alaraktan oynamıyorum ben rekabetçisini. Sadece dediğim gibi yükselmek istiyorum ki yükselip bir daha hani kasmam zaten bir sonraki sezonlarda. Yani içerik olsun diye vesaire belki kasarım. Onun dışında yani kendi başıma kasmam. Gelip de böyle millet bana işte ya sen hayırdır ne konuşuyorsun falan muhabbeti az önce söyledim. O olmasın diye tamamen yapıyorum. Amacım Master'a çıkmak. Master olursam herhalde çok fazla öyle bir yorum almam diye düşünüyorum. Çünkü Master biraz daha saygın bir elo. Güzel bir elo. Ama şunu söylemek istiyorum. Bakın özellikle bu oyunla ilgili rekabetçi sistemi tamamen şansa dayalı. Yani sen şansına çıkarsın, şansına kaybedersin. Tamam mı? Mesela size buradan bir şey göstereceğim. Bu benim daha öncesinde elmas maçımdı. Kazansam elmas olacak. Bak görüyor musun adamı? Trolledi çıktı gitti maçtan. Niye çıktı peki biliyor musunuz bu adam? Ben tank oynuyordum maçın başında. Karşıdaki Wolverine beni sürekli çekiyordu. Ve bizim takımdakiler de pickleri şöyleydi, bir dakika göstereyim. Biri Magik oynuyordu, diğeri de Psylocke oynuyordu. Yani ne oluyor bu şekilde? Böyle bir kompta bir de Star-Lord'umuz var. Arkadaşlar Wolverine geliyor, beni alıyor götürüyor ve beni kurtarabilecek bir DPS yok. Wolverine'i bana yaklaştırmayacak ya da ne bileyim Invisible Woman oyunun sonuna doğru alındı. Oyunun başında alınan bir karakter değildi. Wolverine'i counterlayacak hiçbir şey yok. Mental adamın kontağı kapattı. Ben sürekli ölüyorum. 1-5 falan oynuyorum ben böyle. Adamın dediğim gibi mental kontağı kapattı. AFK kaldı. Oynamadı. Hani ban yiyecek mi? Yemeyecek mesela. 5 dakika 10 dakika falan adama banı yer o kadar. Yani hiçbir adaleti yok zaten oyunun o anlamda. Bir sonraki maça geliyorum. Ne kadar kötü oynamışım görüyor musun? İyi oynamadım ben bu maç. Healer başladım. Tamam mı? Bütün karakterleri denememin sebebi o. İlk başta healer oynadım. Sonra değişince dedim ben bir tanka geçeyim. Strange, Venom hepsini denedim, bak burada zaten görüyorsunuz. Engellenen hasar 28. 15k normal hasarımız var. 10.000'de iyileştirmemiz var. İyi bulmuyorum ben. Daha iyi oynayabilirdim belki, bilmiyorum. Gerçi ilk başta healer oynadığımız için birazcık az da gözükebilir. Emin değilim. Ama daha iyi oynayabilirdim diye düşünüyorum. Kazandım mı? Evet. Neden? Takımdaki adamlar çok iyiydi. Canavar gibi hepsi, görüyor musun? Ya da gel az önce rank atladığım maç. Şu adam ne yaptı? Ne yaptı bak bu adam?
4-2-3 oynamış. Maçın başında Healer'da. Sonra Psylocke geçti, Winter geçti. Toplam 3K hasar, 2.8K iyileştirmesi var bu adamın. İyi mi? Kesinlikle değil. Berbat. Gerçekten berbat. Benimki de iyi değil ama ben Loki oynuyorum. Benim zaten o kadar fazla iyileştirmem olamaz. Ben o kadar heal atan bir karakter değilim. Ki kötü de oynadım yani. Onu da kabul ediyorum. Peki bu adam ne oldu? Win aldı değil mi? Bak az önce ben bu adamın maçlarına baktım, tamam mı? Bak mesela kötü oynamış burada. Neden kötü oynamış diyorum? Invisible Woman ve Mantis oynamış ve hani Invisible Woman oynadığı dakikaları düşünelim. Engellenen hasarın daha yüksek olması gerekiyor. İyileştirmesi kötü. Sonra mesela çocuğun başka bir maçı bakın 4.7K vurmuş. 5.7K engellenen hasar var. 16K iyileştirme atmış ama maçı kazanmışlar. İyi mi oynamış? Hayır. Ne demek istiyorum ben burada? Bu oyun tamamen böyle atıyor sana keyfine göre. Senin zaten maç öncesinde yemin ederim ki kazanacağın ya da kaybedeceğin çok belli yani. Tabii ki senin bir şeyler yapman lazım ama yapmasan bile bazen kazanıyorsun abi. Gerçekten kazanıyorsun. O yüzden bu oyunda rankı önemsemeyin, tamam mı? Bu fikri aşılayamadığım insanlar olduğu için ben ranked kasıyorum. Yoksa dediğim gibi bakın tekrara tekrara düşmek istemiyorum ama kasmam gereksiz. Öyle yani. Şans arkadaşlar, dediğim gibi kendi rankınızı bir şey zannetmeyin. Ben oyunun 0. sezonunda, yani bak şu aptal sezonda bir eleştiri yapmıştım işte ranked oynamayın falan filan diye. Bence çok mantıklı değil sistem vesaire diye. Orada yanlış söylediğim şeyler vardı bu arada, kusura bakmayın, ben daha bu türde ilk defa oyun oynuyordum ve bazı şeyler beni gerçekten deli ediyordu. Şu an etmiyor mesela. Alışmak lazımmış birazcık. Onu açtım da tier list yapmıştım sonrasında bir de. Oradan ben bayağı laf yemiştim mesela. Neymiş de rankım düşükmüş. Saçma geliyor dediğim gibi yani. Bana geliyor adam yorumda ben master'ım kardeşim falan filan diye oyunu öğretmeye çalışıyor. Kanka sen master'san ben ne yapayım yani? Sen kimsin? <laughs> Hani kimsin oğlum? <laughs> Ne öğreteceksin sen bana? Ben bu oyunu bak kaç saat oynamışım. Sen mi öğreteceksin bana oyunu? Benim bu oyun piyasaya çıktığı günden beri önüme başka bir içerik çıkmıyor zaten. Yani buna ben eminim ki senden daha çok maruz kalmışımdır. Yani bana bir şey öğretemezsin. Teşekkür ederim. Başkasını öğret. Bana öğretme. Öyle yani, dediğim gibi ben bu insanlara çok sinir oluyorum. Benim arkadaşım da çok sinir oluyor zaten. Bak o çocuğu da göstereceğim. Anda benim arkadaşımın profili de bu mesela. Hani baktığın zaman ne abi bu çocuk gümüş 2 haha çok komik falan. Ya bu çocuk tamam bak çok ciddiyim. Birçok master falan tokatlar evine gönderir. Direkt bak tokatlar evine gönderir. Rankın önemi yok. Adam sevmiyor abi, adam oynamayı sevmiyor mesela. Kasmıyor. Gerek duymuyor. Ne yapayım, döveyim mi mesela ben bu çocuğu? Sevmiyor, adamın hoşuna gitmiyor dediğim gibi. Çünkü aptal aptal insanlarla eşleştiriyor. Durduk ettik yere mentalini düşürüyor. Ne gerek var değil mi hani? Gerek yok. Mesela Sanil mesela ben kendisiyle oyundan da konuştuk vesaire. Severim de kendisini. Yorumlarda da sürekli destekler vesaire beni. Hani Sanil'e sormak istiyorum mesela. <laughs> Kendisinin mentali çok mu iyi durumda? Platin 2'de şu an 149 galibiyetle. Sadece mesela rekabetçi oynuyor.
Neredeyse ben hep öyle görüyorum. Kendisini iyi hissediyor mu bu konuda? Ben hissetmezdim mesela 149 galibiyet alıp o kadar ranked atıp halen Platin 2'de kalsam çok sinirlenirdim bu oyuna. O yüzden gerek yok. Genel anlamda hani söyleyeceklerim bu şekilde. Biraz içime de dökmüş oldum. Bu konular gerçekten beni sinir ediyordu çünkü. Arkadaşımı da sinir ediyordu. İkimiz de <laughs> beraber oturup sinirleniyorduk buna böyle. Takmayın arkadaşlar. Gerçekten takmayın rankını bu kadar. Ha bir de en son şey söyleyeyim size bitirmeden. Siz takıyorsanız da başkası takmayabilir. Ona göre konuşun bir de. Ya adamın rankı düşük diye adam kötü bir oyuncu değil. Hani adam sevmiyordur dediğim gibi oynamayı. Ya da mesela sen ranked atarken kaybetsen bile çok eğleniyorsundur. Oyundaki başka bir mod sana eğlenceli gelmiyordur ama o adamın geliyor. Hani adam diğer modlarda da eğleniyor. O yüzden ona göre konuşmak gerekiyor. Karşımızdaki insanların nasıl şeylerden zevk aldığını bilmeden eleştirmek saçma. Gerek yok. Herkes kendi oyununa baksın. Gerisi bizi ilgilendirmiyor. Bak yine liderlik tablosuna gireceğim. Bir şey göstereceğim. Mesela bak iki tane arkadaşım burada Grandmaster değil mi? Helal olsun. Kutluyorum. Peki bu beni ilgilendiriyor mu? Hayır, ilgilendirmiyor. O şekilde arkadaşlar. Daha fazla uzatmayacağım. Hani güzel bir video olmuştur diye düşünüyorum açıkçası. Çünkü ben bu videoyu kaç gündür çekiyorum şey bakımından. Hani elmasa çıkınca bu videoyu atacaktım ve birçok maçımı kayıt aldım. Hani onların böyle en güzel anlarını keseceğim, biçeceğim, koyacağım. En sonunda bu konuşma olacak işte. Hani umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki adımımız da artık dediğim gibi master olacak. İnşallah yapabiliriz artık. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda umarım görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.